Shiba Protokol'den listeleme haberleri gelmeye devam ediyor. Resmi Telegram gruplarından ve Twitter hesaplarından birinci listelemi LBank borsasında, ikinci listelemi Mexc Global borsasında yapacağını resmi olarak duyurdu. Aynı zamanda üçüncü listelemeyi Pocoin ile beraber Shiba protokolü sürpriz bir borsada listeleyeceğini duyurdu. Aynı zamanda Shiba Coin biliyorsunuz Shibarium ve Shiba Protokol üçlüsü bir ortaklık içerisine gireceğini duyurduk. Aynı zamanda Shiba Protokol burada iki tane altcoin'i daha bünyesine kattığını söyledi. Ve Shiba Swap Dex yani Shiba Chain, Shiba Protokol kendi Shiba Swap Dex borsasını kurdu. Daha doğrusu kurmaya başladı. Shiba Protokol almak isteyenler bu videonun açıklamalar kısmında link bırakacağım. YouTube kanalımızı da ziyaret edebilirsiniz.